Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz kutuların yerini öğreneceğiz. Size sürpriz kutuların yerini göstereceğim. O zaman hemen bekletmeden başlayayım. Bugün yanımda kimse yok. Tek çekeceğim. Bir şu telefon, bir tane telefon kulübesinin em, içinde var tabi, burada değil. İlk öncelikle bu ağacın burasında vardı da ben aldım daha demin. Bir de şurada bir telefon kulübesi var. Neyse, ben o telefon kulübesini hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar, telefon kulübesinin yerini bulamadım hangi kulübe olduğunu. Ama hmm, buradakini göstereceğim. Şimdi ilk önce buradaki kazmayı alıp robotun oraya gitmemiz lazım. Hemen gidelim. Ah. Bu arada arkadaşlar, size bir de sürpriz kutuların yerlerini gösterme bug'ı göstereceğim tabi. Ha bakın arkadaşlar, burada bir sürpriz kutu var ama alamıyoruz. Bununla kazmamız lazım. Yavaş, aynen. Şöyle. Evet. Buradan da üç elmas çıkıyor. Sonra arkadaşlar şurada var. Hemen göstereyim onun yerini de. Burada bir yerde. Şu ağacın orada değil de burada bir yerde vardı. Şunun içinde miydi? Neredeydi anlamadım. Heh. Arkadaşlar ben size göstereyim hemen o bug'ı. Şimdi ilk öncelikle ım, herhangi bir ev fark etmiyor. Ben bu evi çıkart çıkartacağım. Şimdi bu eve giriyoruz. Ve buradaki kaydırakla ev düzenleme tuşuna aynı anda basıyoruz. Ve bakın böyle oluyor. Ve sonra buradan iki kişilik bir araç çıkartıyoruz. Ve aracımız böyle düşüyor. Evet. Düştükten sonra iniyoruz. Ve tekrar biniyoruz. Ve robotun bulmamız lazım. İşte en zor iş. Robotu bulmak. Şimdi buradan robotu nerede bulacağız? Hı, bakın arkadaşlar. Aslında robotu bulmamıza gerek yok şu an. Mesela bakın burada bir tane varmış. Sürpriz kutuların yerini gösteriyor bu bak. Ay. Düştü.
Yeter, şimdi oradaki sürpriz kutuyu almaya gidebiliriz. Böyle böyle. Mesela şu adminin arkasında kalıyor. Şurada bir yerde sürpriz kutu var pembe ağaçlı. Bu taktiği kullanarak da yapabiliriz. Ben e, o bug'ı tekrar yapıp geleyim. Bug varken alalım. Evet arkadaşlar, bug'ı tekrar yapıp geldim. Mesela nerede bakalım şimdi sürpriz kutular. Evet, evet, evet. Bakalım. Şu anda bir sürpriz kutu göremedim ben. Heh. Şurada bakın arkadaşlar da buradan hep aşağı düşülüyor ya. Acaba neresi orası? Alamıyoruz da helikopterle mi almaya den almayı denesek? Neyse ben hemen onun yerini bulup bulayım yani. Bir bulamadık. Arkadaşlar sonunda buldum nerede olduğunu. Çok aradım, bayağı bir aradım. Bu evlerin orada bir tane telefon kulübesi olacak. Neredeydi ya? Ya onu da kaybettim. Evlerin orada bir telefon kulübesi olmalı. Buralarda bir yerde, şu birazcık yükseğe çıkayım. Bakın arkadaşlar, tam buralarda olması lazım. Heh, evet arkadaşlar, bakın burada. Telefon kulübesinin içinde. Üçüncü sürpriz kutumuz. Evet. Şimdi hemen diğerinin yanına gidelim. Evet, dördüncü sürpriz kutumuzun yanına geldik arkadaşlar. Hemen helikopter çıkartalım. Ha, evet arkadaşlar. Bu köprünün burada hemen. Sonra buraya geliyoruz ve alıyoruz. İçinden üç elmas çıkıyor. Çok güzel. Çok güzel. Neyse. Hemen diğerinin yanına gidelim. Arkadaşlar böyle kısa kısa yapıyorum. Yanlarına gidiyorum. Çünkü yanlarına gitmek uzun sürüyor. Siz sıkılmayın diye. Neyse ben hemen de beşinci sürpriz kutumuzun yanına gideceğim. Evet arkadaşlar. Beşinciydi galiba. Aynen beşinci sürpriz kutumuzun yanına geldik hemen.
Yine burada küçük küçük adalar var. Yine burada. Hemen burada bir tane telefon kulübesi var. Evet. Burayı açıyoruz ve yine içinden çıkıyor. Yine bina. Hmm. Arkadaşlar isterseniz bunun yanına sizle gidelim. Çünkü bu çok yakın. Ve altıncı sürpriz kutumuzun yeri burası. Ah, inemedim. Evet, Marinette'in evine giriyoruz. Ve yeni evine yani çıkıyoruz. Galiba buradaydı diye hatırlıyorum. Burada bunu görmüştüm. Ha, evet arkadaşlar burada. Nasıl çıkacağım şimdi, neyse. Uçurtma çıkartacağım. Hah. Bundan da bin altın çıkıyor. Arkadaşlar ben yetin, yedi, yetin diyorum. Yedincinin yerine bulamadım. Yani siz bulduysanız yorumlara yazın. Ya da koymamış da olabilirler. Yani belki ben görmemişimdir. Koymamışlar da diyemem. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım hepsinin yerini bulup almışsınızdır. Hemen şuradan elmaslarımızı alayım, görevler yap. Hı, arkadaşlar eğer bunların hepsini yapma görevin bunların hepsini yapma görevini de istiyorsanız lütfen like atın. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalp yapmadan olmaz biliyorsunuz. Kalp kalp kalp. Bye bye.